Başka bir şey mi düşünüyorsunuz? Ama olabildiği kadar bizim kendimize ait değerlerimiz. Şey mi verirsiniz? Cevizli sucuk mu verirsiniz çikolata yerine? Olamaz mı?
Olabilir, olabilir.
Yani ne bileyim, kuru yemişçiden kuru yemiş mi? Yani kısacası biz sizden sağlıklı gıdalar üzerinden bir alan açmanızı, çocuklarımızın beslenme kültürünü bu hazır fast food dediğimiz tüketim kültüründen uzak bir şeye doğru getirmenizi ben canı gönülden dilerim. Benim de iki tane evladım var. Bir kızım, bir oğlum var. Bu sene ortaokulda. Allah hepimizin evladını bağışlasın. Ben evimde açık net söyleyeyim, hiçbir gazlı içecek tüketmiyorum ve almıyorum. Hiçbir misafirliğe giderken de ikram olarak da almıyorum. Dışarıda hiçbir yemek yemek zorunda kaldığım yerde kesinlikle almıyorum. Hatta ve hatta meyveli soda dahi içmiyorum. Soda içeceksem de illa bir şey sıkacaksam hazır limon değil, doğal limon sıkarak tüketiyorum. Neden? Çünkü bir taraftan gıda olarak beslendiğimizi düşündüğümüz şeylerin bir süre sonra zehrimiz olduğunu görüyorsunuz. Bağışıklık sistemimizin çökmesi, kanserlere yakalanmamız vesaire. Doktorlarda geçen süremiz işin cabası. Ben bu manada sizden ricam, okul kantinlerinde sattığımız her gıdanın Sağlık Kurulu'nun, Bilim Kurulu'nun belirlediği kıstaslara uyanlara, tarihi geçmiş, günü geçmeye yaklaşmış olan hiçbir üründen yakın, yani ürünlerden uzak durmanıza, süresi geçen olan tarihi yaklaşmış ürünleri de bir an önce ya iade edin ya tüketin. O şekilde asla ona izin vermeyin arkadaşlar. Hepinize sağlık, afiyet diliyorum. 2025-2026 eğitim öğretim sezonunun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sağlıkla, sıhhatle, mutlulukla inşallah geçiririz.
İnşallah.
Kazasız, belasız, işte çığsız, pandemisiz, hastalıksız, kavgasız, dövüşsüz, tutanaksız, tebliğatı gerektirmeyecek şekilde güzellikle inşallah geçirmeyi diliyorum. Cümlenin başında dediğim gibi veren elsiniz. Ağalarımız, paşalarımız sizlersiniz. Ey ağalar, ey paşalar, lütfen ağa olmanın gereğini yapın. Lütfen paşa olmanın, her bir çocuğun ağası, paşası, dedesi, amcası kimliğiyle yaklaşın. O şekilde evlatlarımıza sahip çıkın. Emanetimize Biz hep beraber sahip çıkarsak inanıyorum ki Rabbim hepimizi muvaffak kılacaktır. Rabbim emeğinizi bereketlendirsin, kazancınızı bereketlendirsin. Kazancınız helal olsun, eviniz çocuğunuza götürdüğünüz o helal rızıkta evinizin neşesi, sağlığı, afiyeti olsun. Bu düşüncelerle hepinize sağlık, afiyet diliyorum. Kolaylıklar diliyorum. Kıymetli birimimize
Şikayetimizdir. Okullarda, her okulda çay demleniyor. Her öğretmenin evinde termos, sınıflarda da daha çayını içiyor. Bu bize çok zarar veriyor.
Derslerde bile çay içiyor.
Sınıflarda dahi tiryaki çaydanlık bulunduruyorlar. Kahvelerine kadar yapıyorlar. Şu an biz öğretmene çay satamıyoruz.
Evet.
Onların kirasını ödüyoruz ama onlara çay satamıyoruz.
Bu noktayı ben aklıma yazdım, yanıma not ettim. Okul müdürlerimizle bunu paylaşacağım. Öğretmenlerimizin bu manada çay ihtiyaçlarını kantin üzerinden gidermelerini isteyeceğim.
Allah senden razı olsun, inşallah olur.
Ders içerisinde zaten su dışında bir şey tüketmek etik olarak bakanlığımız kural olarak kabul etmiyor. Hatta ve hatta duymuşsunuzdur. Öğrencilerimiz telefonla sınıflara giremeyecek, öğretmenlerimiz de artık telefonlara giremeyecek. Bu konuda biz gerekli hassasiyeti göstereceğiz. Ama yine de tabiri caizse kulak ardı edecek birileri çıkar. O tür şeylerde de sizi ziyaret ettiğimizde ben okul ziyaretlerini sık sık yapan bir idareciyim. Okullarımıza geldiğimizde mutlaka size de uğrarım. Sizin çayınızı da içerim. O arada siz kulağımıza hafifçe üfleyin. Hafifçe. Başkaları duymayacak şekilde.
Tamam.
Bilmem anlatabiliyor muyum?
Anladık.
Allah razı olsun.
Fitne oluşmasını istemiyoruz. Biz yine de bu konuda sizi destekleyeceğiz.
Allah razı olsun.
İsterim.